Like this. Kaldıralım duralım.
Beyler geldi beyler geldi geldi geldi
Geldi mi?
Geliyor mu?
beyler.
Selam dostlar, Mesfit TV'ye hoş geldiniz. Bugün Dublin'de günlük güneşlik inanılmaz bir hava. Bakın dışarıya. Barbaros'un evindeyim. Sevgili dostum Bursaspor. Barbaros Kanık. Hemen bakalım. Şurada da Bursaspor. Adam adam. Adam. Evet, hiç beklemeden arcade game oynamaya gidelim. Langırt oynayacağız. Bilardo oynayacağız. Dart oynayacağız. Bir futbol sevdalısı dostumun atkıları tabii ki.
Hadi ya gidelim amına koyayım gidelim.
Hani Erdi Galatasaray atkısı koymamışsın.
Bak burada da ne var biliyor musun güzel kardeşim bak.
Yazıklar olsun lan sana. Televole Erdi. Tipe bak ya Allah aşkına.
Biz televolerdeyiz. Biz atkı koymayız. Ne yapıyoruz bugün?
Thank you so much my friend. Bugün
Bugün çocuklar gibi eğleniyoruz.
Hadi.
Dart atmaya gidiyoruz.
Hadi beyler.
Langırt oynamaya gidiyoruz.
Vloglar arası geçişi tamamlayalım artık. Hadi.
şeye gidiyoruz, spa'ya gidiyoruz, unuttun onu.
O spa'ya ilk spa'ya gidiyoruz zaten, evet.
Spa'ya gideceğiz.
Bunları ben kongre üyesiyim de. Kanka Bursa çocukları ile ilgili bir şey söylemek istememiştim ama o videodan bahsettim sadece.
Senin ananı avradını sülale.
Bursaspor Kongre üyesi.
Efendim kardeşim.
Sayın Barbaros Kanı.
Buyurun efendim.
Bursa Texas, Bursa Texas, hey. Hey.
Oley! Bursa Spor, Bursa Spor, oley!
Bursa Texas, Bursa Texas. <laughs>
Oley! Hazırsak başlayalım.
Tabii ki hazırız ya.
Hadi. Hadi gidelim.
Hadi gidelim.
Evet kardeşler, bugün gerçekten güzel bir hava. Yani İrlanda'nın 13 derecesi, İspanya'nın 30 derecesi. Ebelik amı.
Aynen.
Yani buradaki güneş yakıyor kardeşim. Kuzeye gittikçe normalde güneş ışınları
Aynen. Güneşi yakar.
Yanmıyor mu?
yanlar. Ama yanlamıyor şu an.
Yanla.
Dik geliyor güneş. Hissediyorum kardeşim.
Güneşi yakar.
Geliyor mu sence?
Ekvatorda dik gelir. Bizce coğrafyada bunu öğrettiler.
Dik gelen güneş olsun be kardeşim. Başka şeyler dik gelmesin.
Dik gelen güneş olsun değil mi kardeşim?
Boş ver, batar sonra.
Hakkım var vallahi.
Süzülerek, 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 süzülerek.
Manyak.
Pal, yeah?
Ay
You do fucking something about it, yeah? Can't, yeah? You're down it now. Shut your fucking mouth.
Shut your fucking mouth.
I'll dance on your fucking bleeding head, yeah?
Ya bir insan saunaya gidip, sonra dart oynamaya gidip, langırt oynamaya gidip, üstüne bir date'e nasıl gidebilir ya?
Date'e gitmiyoruz canım.
Ha. Ha. Sadece bir arkadaş buluşması ha?
Sadece arkadaş buluşması, evet.
Eyvallah.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam. <laughs> Nasıl hoşuna gidiyor değil mi? Nasıl hoşuna gidiyor.
Ya bu Bursalılar her zaman niye böyle hayatın böyle doruklarında yaşıyorlar abi?
Hayatı yaşamayı biliyorlar da o yüzden hayat
Aynen öyle. Mudanyalılar da derin oluyor.
çok derin oluyor.
Şu ana kadar tanıştığım hepsi derin insandı yani.
Poyraz.
Ya kardeşim spor salonuna gelin benimle üye olun dedim. Sürekli jacuzzi'den çıkmıyorsunuz ya. Abi bir antrenman mı yapacaksınız? Jacuzzi'den çıkmayacaksınız?
Biz keyif adamıyız kardeşim.
Ben şortumu unuttum dostlar. O yüzden saunaya girmiyorum.
Direkt ağırlık idmanına geçelim. Mesfit'le omuz kol antrenmanı. Şimdi dostlar iftardan önce spor olur mu diyeceksiniz. Olay kalori yakmaksa, kilo vermek istiyorsanız iftardan önce de yapabilirsiniz. Ama adele koymak istiyorum, sert idman atmak istiyorum diyorsanız o zaman iftardan sonra daha iyi olur bence. En azından küçük bir iftar yaparak, böyle bir çorba içerek, çabuk sindirimi olacak şeyler yiyerek antrenmanına gidip dönüşünde daha büyük bir öğün yiyerek bence adele de koyabilirsiniz Ramazan ayında. Dostlar maalesef Mesfit, Mesfat oldu. Son zamanlarda çok kilo aldım. 105 kiloyum şu an. Boyumu pek görmüyor olabilirsiniz videolardan. Boyum 1.91. Ama bayağı yağ koydum. Bu yağdan kurtulmam lazım acil bir şekilde. O yüzden bir diyete başladım. Ve antrenman programına. O yüzden iftardan önce de bazen antrenman yapıyorum. Çünkü amacım şu an yağ yakmak. Yani adele koymakla ilgili bir problemim yok Allah'a şükür. Adeleyi çabuk koyabiliyorum. Ama yağ yakmak birazcık sıkıntı olabiliyor. Eğer ki böyle bir göbeğiniz varsa.
Ve şu an
Ya şu yakışıklılığa bakar mısın ya?
free to go abi.
Bir de abi açık renkle deri ceket olur mu diye soruyordu. Bak.
Olmuş değil mi?
E tabi abi. Olmasa Kuzey Tekinoğlu sürekli niye giysin? Değil mi Ahmet'im?
Tabii ki devam edelim, düşmeyelim.
Düşenler düşmüş Ahmet.
Ve vazelinimize süreriz. Çoklu vazelin. Şu an yüzümüze sürüyoruz kardeşim.
Bursa çocukları da sever.
Sikerim şimdi taşlarını amına kodum reklamı.
Zaten sabahtan beri bunu dedirtmeye çalışıyorum. Bir demedi ya. Ne kadar saygılı bir çocuk abi. İlla bir tersten iş yapacağız ya yani. Şuradan asansörde çıkmak varken araba yolundan çıkartıyorsun bizi Erdicim ya.
Nerede?
Hani Laz mısın diyeceğim.
No.
Bak adam yok diyor bak.
Beyler. Buradan çıkamıyoruz, buradan çıkamıyoruz.
E sana dedim amına koyayım. Bunlar ne?
Sen ilk sen geldin buraya abi.
Ama sen düştün.
Abi ilk sen geldin.
Ama sen... Başkanın anasını s**.
Sen çıkarız ne? Çıkarız çıkarız dedim. Ben seni onayladım.
<laughs>
İzin vermedi.
Ben senin arkanda dururum her zaman.
Amına kodum kötülük.
Abi kayıtları var, öyle bir şey de demedim.
Öyle bir şey demedim mi?
<laughs>
Kayıtlarımız var. Barbaros oraya gitti. Dedi ki ben gidiyorum. Ben buradan çıkarım dedi.
Vallahi o deri ceketi giydi, gözlükleri taktı, o havayla var ya. Bile geçerdi.
Kanka benim sigara arabada kalmış mı?
Al canım, al canım, arabamız burada.
Alsana.
Ulan bütün otel çalışanları seferber oldu. Bizim nereden çıkacağımızı gösteriyor bize. Rezillik ya. Vallahi rezillik. Arka cebindeymiş. <laughs> Abi o karizma bozuldu ya. Bir ceketi giydin.
2 dakikada oteli karıştırdık kardeşim ya.
Ha?
Bu nasıl bir iş ya?
Abi bütün otel seferber oldu.
Herkes seferber oldu.
Amına koyayım karışmazsın. Amına koyayım patlamazsın.
Atlasın değil mi?
Amına koyayım olmazsa amına.
Para bizde, şöhret bizde, bizde ne var?
Ne var? Haydi söyle.
Para bizde. Gale gale gako gako.
Yaka, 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 yaka.
Gale gako.
Böyle işlerde.
Güzel mi?
Bak 20 liraya basarsan sen şu 100 lirayı kaldırırsın kardeşim. Temiz kaldırırsın.
Ben basayım bakayım, uzun zaman oldu.
100 bölü 3 33.
Belki 2 sene oldu ben burada kumarhaneye girmeyeli İrlanda'da. Ben Kıbrıs'ta oynuyorum genelde. Burada hiç girmiyorum. Kıbrıs'ta Russian Poker oynuyorum.
Kardeşim enerji yolluyorum sana.
Burada normal.
En iyisi rulet bence ya.
En iyisi Russian Poker birader. Kasaya karşı oynayacağım 4 kişi, 700 kişi.
Ben anlamam abi o işlerden. Ben çok anlamıyorum ama en son girdiğimde kazandım ruletten.
Kardeşim Sivas'ta adamım, sen bana Rus fakir falan anlamam. Bana et ekmek ver, ben et ekmeğimi yiyeyim yani.
You want to get a picture with everyone in it?
Hadi.
You want picture?
No, do you want me to take a picture with all of you?
Oh, you're very very kind.
Ah, you wanna do that? Thank you, legend. It's filming already.
You're the best, really.
Just keep it, yeah? That way, yeah.
Yeah.
It's filming already.
Now, is that recording?
It's okay. Don't touch anything. It's okay. It's filming already.
No, recording.
It's filming already.
Okay.
Gel. Dayımız da bizi çekmiş olsun hadi.
I was thinking more like,
Thank you.
Thank you.
A professional
Legend.
now if you can
photographer.
Thank you very much.
do the put it back to picture and I'll do more
Thank you. Yeah.
You already did it actually.
for you.
Did that phone gets Cheese!
Don't worry about it. I'll cut it.
No, the cheese would say me.
Me!
<laughs>
You are a legend.
Thank you.
You're a fucking legend. Look at this photo.
<laughs> Ulan dayı var ya.
Baba dayının aldığı fotoğrafa bakar mısın?
Bakayım.
Dayı.
Dur lan.
<laughs>
Yine makineye mi geldin Allah seni be.
Makineye geldi. Bir makineye bir deneyelim bakalım.
Güzel çekti mi dayı?
Kanka dayı inanılmaz fotoğraflar vermiş.
Nasıl? Çapraz çekişler nasıl ama? <laughs>
Çapraz mapraz.
Beyler.
Hadi bak şeytanımız bol olsun. Şeytan duası olalım.
Ulan güya dart oynamaya gidecektik. Nereye geldik amına?
Kumara düştük yine.
Bizim burada da fotoğraf kaldı.
Bir cacık vermeyecek. Aa geldi geldi.
Kaldı 10 liramız.
Geldi beyler, geldi geldi.
Geldi mi?
Geldi beyler, geldi.
Geliyor mu? Hadi bakalım.
Geldi beyler, geldi geldi.
Hadi bakalım.
Mini bonus geldi bir de. Mini bonus 10 euro.
Mini bonus.
Al.
Kaç aldık kardeşim?
Bekle.
20-64 mi olduk?
Ulan zaten 20 euroyduk.
Ne kadar toplayacaksın öyle mi?
Oo ne oldu lan? İyi bir şey oldu sanki.
Basılı tutmak gerekiyormuş.
Adi herifler onu bile basılı tutturuyorlar zorla.
Bak Ahmet'im bak.
Hemen.
Bu işin kuralı bu.
<laughs>
Azını mazını çelmeyeceğim. Küçük parayı sevmem, büyük parayı bulamazmış.
Bunu da söyle o zaman. İçeri girdik 10 euro kazandık çıktık bak arkadaşlar bu kadar kolay falan diye insanları özendirmeyelim şimdi.
Ya tabii ki de canım, şimdi şöyle bir şey var. Makine verirken alacaksın.
5 dakika daha kalsak belki 20 euro da gidecek.
Sonra hepsini vereceksin ki ondan sonrası. Bu hep böyledir. Slot makinelerin birebir kuralı. Verirken alacaksın.
Evet dostlar şimdi Hideout'a geldik. Burada bilardo.
Soğuk. Soğuk bir Dublin günü ama içeride bilardo ile ısınacağız.
Langırt'ta iyi misin?
Langırt'ta iyi değilim kanka.
Langırt'ta affetmem abi.
Ben iyi değilim ama bir girelim, bir oynayalım, bir deneyelim.
Tamam. Bilardo'da?
Bilardo da az çok.
Vallahi bizim olmadığımız masa yok.
Hadi bakalım, hadi girelim.
<laughs> Hadi.
Evet, bir saatlik 15 euroya oynuyoruz.
Ha fena 7,5 abi. Hiç fena değil.
Bakalım şöyle. Sopa seçme konusunda çok titizimdir dostlar. Şu ucunun ovalliğini görüyor musunuz? Bakın bu çok önemli. O yüzden Erdi'ye en kötüsünü seçeceğim şimdi. Çünkü Galatasaray olmak bunu gerektirir. Adil savaş falan yok abi. Galatasaray ya kazanacak ya kazanacak.
Takımımızı gönülden seviyoruz, gönülden destekliyoruz. Canımızı bile veririz.
Hazır mıyız Mesut'cum?
Hazırım ya. I'm born ready yani.
Ben başlatabilir miyim?
Tabii başla tabii.
Öncelikle şu ucunu iyi törpüleyeceksin. Uç kısımları her zaman çok önemlidir. Yani bunu bir meme ucu gibi de düşünebilirsin. Çok hassastır.
Aynen.
Hassas bir şekilde davranacaksın kardeşim. Fazla abanırsan acır.
Eyvallah.
Dağılır, bozulur. Bozmadan. Tamam mı kardeşim?
Eyvallah. Benimki iyi mi kanka?
Senin sopan gayet iyi kardeşim.
Eyvallah.
Buna sopa denir bizim memlekette.
Aynen. Bizim ailede genetik.
Heh.
Bizim
Sopanı birazcık törpüleyeyim mi kardeşim?
Tabii tabii.
Sopayı törpülebiliriz kardeşim biz.
Aynen. Ananı sikeyim ya.
Evet, <laughs> Ahmet düştü. Ahmet bildiğin düştü.
Oy. Çizgiliği soktun sanırım değil mi?
Şimdi soktum Ahmetciğim.
Al kırdım kırdım.
Bu topu zıplatıyoruz.
Bu delik midir hocam? Bu delik mi?
Bakın şimdi bu topu buradan alıyorsun, zıplatıyorsun. A1, L1, L2, L3.
Tamam reis, bu kadar abartmaya gerek yok. Yani anladık sen tehlikesin, tehlikenin içinden geldin.
L1, L2, L3.
Şuraya geliyor. İyi izle. Hazır mısın Ahmet?
Hazırım.
Telefonuma dikkat et ama.
Sıkıntı yok. Harbiden zıplattın.
Ahmetciğim o girebilirdi. Ama bu şanssızlık kardeşim.
Harbiden zıplattın. Allah helal olsun.
Ama zıplatırım kardeşim, ben çok iyi zıplatırım.
Eyvallah.
Çok sert vurma Ahmet. Ahmet ne yap?
Ananı sikeyim.
Evet Ahmetciğim. Ahmetciğim beyazı da soktun Ahmetciğim.
Ananı.
Gez göz arpacık diye bir şey vardır. Şu gözleri görüyor musun kardeşim? Gez göz arpacık.
İmparator atışı hadi bakalım.
Evet, İmparator Arabistan Ligi'ne gitti şu an.
<laughs> Beyazı soktu.
Şu an Arabistan Ligi'ne düştü.
Benden var ya bir bok olmaz ya.
Ahmet geliyor. Ahmet.
Faul oldu.
2,000 years later.
Evet baba soktu.
Anasının nikahı. Benim topu soktuğun için teşekkür ederim.
Rica ederim kardeşim. Ben her zaman böyleyim.
Ya adamsın ya var ya.
Kendimizden başka herkese faydamız var kardeşim.
Çok profesyonel.
Ya bunun ucuyla ilgili bir sıkıntı olabilir mi sence? Bu sopanın ucunda bir arıza var sanki.
Kardeşim.
Olamaz, olamaz, olamaz.
Kardeşim bence evet ben
Yani teknik olarak ben öndeyim dostlar. Sonunda kim kazanacak? Eğer videonun burasına kadar izlediyseniz lütfen beğenip abone olmayı unutmayın. Televole Erdi'ye de abone olun tabii ki.
artık olalım lütfen yani ben de yani.
Ama sizce maçı kim kazanacak? Şu an çok kritik bir yerindeyiz.
Çok kritik.
Yorumlarda görüşelim. Evet. Ben öndeydim. Şimdi Erdi öne geçti.
Buraya.
Sıra bende.
Yavaş yavaş.
Bakalım kim bitirecek arkadaşlar. Böyle koyarım. Girer abi.
Mesut'cum zor bir atış bıraktın bana kardeşim.
Ya bu kadar olur ya. Adama oyun hediye ettik ya. Hangi deliği seçmiştin?
Şuraya atmam lazım.
Ha, onu mu seçtin?
Yok pardon. Ben ne yapmam lazım? Buraya mı girdirdim daha demin ben?
Delik seçeceksin ya hangi deliği atacağını.
Kanka buraya girdirdiysen şuraya sokmak zorundasın.
Ha, eyvallah o zaman.
Sen şimdi bunu buraya sokarsan. Anladın mı?
Anladıysam ara bul.
Ne yapacaksın bu sefer?
Tamam.
Siyahı buraya sokacaksın. Yani o ayazı atlatman lazım. Çok iyisin kardeşim. Çok iyisin kardeşim. Evet. Mesut şu an kaybettiğinin farkında değil beyler. Kazandığını zannediyor.
Arkadaşlar, son siyah sokan kazanmıyor muydu?
Evet o da gitti. Son siyah sokan kazanıyor kardeşim. Senin oyunda öyle olsun.
Ben soktum ve ben kazandım dostlar. Yorumlara kim kazandı lütfen yazın.
Mesut'a alkış.
O zaman buradan çıkalım hemen gidelim.
Haydi.
Bir langırt oynamaya gidelim.
Haydi.
Dostlar burada böyle bira içebiliyorsunuz. Beer pong falan oynayabiliyorsunuz. O tarz oyunlar da var. Onun haricinde şöyle Mario falan da var. Super Mario. Şuradan eski style abi. Aynen.
Bence bir tarz böyle bir nostalji yapabiliriz. Bir nostalji programı tarzında bu oyun, eski oyunlara düşebiliriz.
Aynen, arcade oyunları oynadığımız, Tetris oynadığımız oyunlar görmek istiyorsanız, bu tarz bir videoda izlemek istiyorsanız lütfen yorum atın dostlar. Ve like atmayı, Mesfit TV'ye abone olmayı unutmayın artık ya.
Bence biz %100 ve Street Fighter'a da düşülür bence. Ya Mortal Kombat yani kim ne seviyorsa.
Of, Mortal Kombat.
Kim ne seviyorsa artık.
Bence çok iyi bir fikir. Bir dahaki videoyu arcade game'lerin olduğu yerde çekin diyorsanız lütfen yorum atın dostlar.
%100.
Evet, videomuzun sonuna geldik dostlar. Kendinize çok iyi bakın.
Sizi çok seviyoruz.
Allah'a emanet olun. Peace out.
Kanka çoraplarım, ben şu an St. Patrick Days'e hazırım. Mesajını veriyorum. Tamamen. Üstüm kappa.